Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizlere hiç alışık olmadığımız çok farklı bir tarif hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için 1 kilogram ıspanak kullandım. Önceden yıkamış olduğum ıspanakları baş kısmından keserek doğrama işlemine başlıyorum. Ispanaklarımın baş kısımlarını mümkün olduğu kadar derin kesmemeye özen gösteriyorum. Oldukça vitaminli olan bu gövdeyi salatalarda da kullanabilirsiniz. Ispanaklarımı doğrama işlemini tamamladıktan sonra geniş bir kabın içerisine alıyorum. Daha sonra bol miktarda su ile yıkayacağım. Tarlada yetişen sebze türü olduğu için içerisinde çok fazla kum taş taneleri olabiliyor. Bu yüzden bol miktarda su ile tekrardan yıkayacağım. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Ispanaklarımı bol miktarda sudan geçiriyorum. Daha sonra hemen süzme işlemine bırakacağım. Ispanaklarımı yıkama işlemini tamamladım. Hemen diğer malzemelerini hazırlamaya geçebilirim. Orta büyüklükte soğan kullanıyorum. Soğanı ince ince küp küp haline gelene kadar doğrayacağım. 2 diş sarımsak kullanıyorum. Dilerseniz sarımsak kullanmaya da bilirsiniz. Her zaman belirttiğim gibi miktarlarını kendiniz damak zevkine göre de ayarlayabilirsiniz. 2 adet patates, 1 adet orta büyüklükteki soğanım yemeğim için yeterli gelecektir. 2 diş sarımsağımı da ince ince kıyıyorum. Bu yemeğin içerisine sarımsağı çok yakıştırıyorum. Söylemiş olduğum gibi dilerseniz kullanmaya da bilirsiniz. Patatesleri küp küp küçük küçük doğramaya özen gösteriyorum. Yemeğimin içerisinde daha çabuk pişebilmesi için. Patateslerimi doğrama işlemini tamamladıktan sonra hemen geniş bir tencerenin içerisine doğramış olduğum soğanları ekliyorum. Tenceremin içerisine eklemiş olduğum soğanın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hafif karıştırdıktan sonra ocağıma aldım. Ortalama 1-2 dakika boyunca soğanların pembeleşinceye kadar kavurmaya devam edeceğim. İçerisine patates ekleyeceğim için soğanları çok fazla yakmamaya özen gösteriyorum. Hafif pembeleştikten sonra küp küp doğramış olduğum patatesleri ilave ediyorum.
Patatesleri de ekledikten sonra hafif karıştırıyorum. 1-2 dakika boyunca patateslerin yumuşamasını bekleyeceğim. Patatesler hafif yumuşadıktan sonra hemen üzerine baharatlarını ekleyebilirim. 1 yemek kaşığı domates salçası kullandım. Dilerseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Salça ve patatesler tamamen birleşene kadar güzel bir şekilde kavuruyorum. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Salça ile birlikte kavurmuş olduğum patateslerimin hemen üzerine yıkamış olduğum ıspanakları yavaş yavaş ekliyorum. Yıllardır yapmış olduğum bir tarif, severek tüketiyoruz. Çocuklarımızın da ıspanak yemeğini sevdirebilecek bir tarif. Açıklama kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek, emin olarak bu tarifi rahatlıkla ve kolaylıkla deneyebilirsiniz. Ispanakların patateslerle birlikte birleşimini sağlamak için aralıklarla karıştırıyorum. Daha sonra tüm ıspanaklarımı ekledim. Hafif karıştırdıktan sonra kapağını örtüyorum. Ortalama 2-3 dakika boyunca pişmeye bırakacağım. 3 dakikanın sonunda görmüş olduğunuz gibi artık yavaş yavaş yemeğim pişmeye başladı. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Baharat miktarını kendiniz damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Baharatlarını ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Ispanakların suyu tamamen çekti. Üzerine yarım su bardağı soğuk su ekleyeceğim. Ispanak yemeğini çok fazla sulu sevenler için 1 su bardağı su eklemeleri de yeterlidir. Yarım su bardağı su ekledikten sonra üzerine bol miktarda limon sıkıyorum. Ispanak yemeğinin olmazsa olmazı limon. Bu iki vitamin birleştiği zaman inanılmaz bir lezzet ortaya çıkıyor. Hemen hafif karıştırdıktan sonra seri bir şekilde kapağını örtüyorum. Ortalama 2-3 dakika boyunca daha pişireceğim.
Pişmiş olan yemeğimi kontrol ediyorum. Çatal yardımıyla patateslerin piştiğinden emin oluyorum. Patatesleri de piştikten sonra üzerine 2 adet yumurta kıracağım. Dilerseniz yumurta kullanmaya da bilirsiniz. Yumurtayı da kırdıktan sonra 1-2 dakika boyunca daha pişirip hemen seri bir şekilde ocaktan alacağım. Çok kolay, çok pratik bir tarif, inanılmaz bir lezzeti var. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Hemen kapağını örtüyorum. 1-2 dakika boyunca pişirmeye bırakıyorum. Pişirmiş olduğum yemeğimi ocağımdan aldım. Hemen servis tabağına alıp sizlerle de ne kadar güzel piştiğini paylaşmak istiyorum. Servis tabağına almış olduğum ıspanaklı yemeğimin üzerine bol miktarda limon ve baharatlar ekleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir şekilde yemeğim pişti. Ortalama 10 dakika sürmedi bile, o kadar çabuk pişen bir tarif. Ispanak yemeğinin tam zamanı, bol vitaminli, her evde pişmesi gereken bir sebze türü. Çocuklarımızın da patatesli ıspanak yemeğini beğeneceğine eminim. Bol miktarda üzerine limon sıktıktan sonra bir tutam pul biber ekliyorum ve servise hazırlıyorum. Ne kadar güzel piştiğini test etmek istiyorum. Çatalımın ucuyla bir miktar yemeğimden alıyorum. Muhteşem bir şekilde pişmiş, patateslerim pamuk gibi olmuş. Yine sizlerle birlikte harika bir tarif hazırladık. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.